Edirne'nin yerli bamyası kilosu 200 liradan tezgaha çıktı. Pazartesi pazarının en pahalı ürünü bu hafta bamya oldu. Kışlık alışveriş için pazartesi pazarına gelen vatandaşlar bamyanın fiyatını pahalı buldu. Esnaf Onur Ateş, Keşan bamyasının fiyatının vatandaşa pahalı geldiğini, genelde yarım kilo olarak sattıklarını söyledi.
Vatandaşa pahalı geliyor. Ama gene de Allah bin bereket versin. Ellerinden geldikleri kadar yardım. Biz de yardımcı oluruz vatandaşa. İndirim yapıyoruz. Dolabına atmak istediklerinde istedikleri indirimleri yapıyoruz. Yani öyle yakınıyorlar ama yapacak bir şey yok. 200 liraya satıyoruz. Cumartesi pazarında Binevler'de bilirsiniz. Evet. Çarşamba pazarında 250-300 arası gidiyor. Pazartesi pazarında 200 sabittir fiyatlar. Yani ya 250 gram da alan da var. 1 kilo alan da var. 5 kilo alan da var. 10 kilo alan da var. Az önce geldi biri 20 kilo birden aldı misal.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bamya gerçekten tadımlık yani el yakıyor. Yani ben burada herkesin domatesi, biberi çuval çuval götürüp dolabına koyarken bamyanın böyle stoklandığını düşünmüyorum. Gerçekten tadımlık alabiliyoruz. Çünkü hani şu an bir de iyi bir şey almak istiyoruz. Bakın şunlar irileri ne sadece biraz uygun ki şöyle iri bir bamyayı bile alınabilecek miktar değil ki halk bunu maalesef çok iştahla yiyemese de fiyatı diğerine bir tık uygun olduğu için bunu almak zorunda kalıyor.
Nasıl oldu düzelteyim Halledeceğim.
Yani bamyayı kimse ne tadıyla yiyebiliyor doyana kadar ne de istediği bamyayı satın alabiliyor. Gerçekten el yakıyor ve tadımlık. Yani aşçı tabağı gibi evde yaptığımız yemeğin yanına koyacağımız bir ürün. Aldığımız da çok olmuyor. Yani kışlık içinde çok az stok yapabiliyoruz. Kilosu bunun 200 TL dediniz değil mi? 200 TL'den şimdi kaç kilo stok yapabiliriz? Ya da o sadece değil, diğer ürünler daha elzem kullanılacak ürünlerimizi stok yapmaktan bamyayı maalesef böyle küçük paketler halinde alabiliyoruz.
Bamya fiyat olarak şu anda pazarda dolaştığımda da kilosu 200 lira. Herkes böyle yarımşar paketlerde 100'er liralık paketler halinde yapıyorlar. Yarım kilo 100 lira. Bunu bir yemek yapmak istediğin zaman zaten içine salçası, kıyması, soğanıyla beraber bir yemek bize 200 liraya mal oluyor. Yani bütçe olarak bamya sebze olarak çok yüksek bir fiyatta.